Dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi Sungurlar.
Celil! Celil koçum!
Komutanım.
Aslanım, iyi misin ha? Ha, iyi misin? Hadi bakalım, iyisin.
İyiyim komutanım.
Geçmiş olsun Kordon.
Seni kaybettik sandık.
Ya bir şey diyeyim gerçekten ya. Ben şu an ikna olmadım yani. Tuzak olabilir. Aga şuna bak. Yüzü sahte değil mi aga ya? Fark ettin mi aga?
Doktor, kafamı bozma ha. Öbür taraftan geliyorum. Hakkında hiç iyi şeyler söylenmiyor, haberin olsun.
Ya aga bu var ya kesin kordon ya. Bu böyle gıcık esprileri, böyle soğuk itici şakalar kesin olarak kordon dostum. Gel buraya ya. <laughs> Ya kardeşim sana bir şey diyeyim mi? Vallahi bizi çok korkuttun ha. Seninle birlikte biz de öldük öldük dirildik o tabutta. Hop.
Doktor.
Aman.
Dur dur.
Ulan şunlara bak be. Sarmaş dolaşlar. Hadi ulan elini çabuk tut. Dağıt şu herifin kafasını.
Merak etme General Kasım. Sen şu an bir ölüye bakıyorsun.
O tabuttan nasıl çıktın Celil abi? Hepimiz gömüldüğünü gördük.
Seni öldü sandık.
Celil, o telefon konuşmasından sonra senden ümidi kesmiştik.
Ben de komutanım.
Celil seni duymuyorum koçum. Celil!
Hakkın helal edin komutanım.
Celil komutan!
Celil komutan! Celil komutan! Celil komutan!
Celil komutan. Aha gözünü açtı. Baksana gözünü açtı. Celil komutan.
Son anda Seyfo ve Hevi yetişip kurtardılar beni.
Onlar nerede peki Celil?
Dağlara çekildiler komutanım. Kasım Alçağı'ndan kaçtılar.
Daha neyi bekliyorsun be adam? Davetiye mi gönderelim?
İyi bak General Kasım. Bu astsubay canlı olarak son görüşün olacak.
Uzatma lan. Öldür yeter.
Tamam general.
Gel bakalım kordon. Haydi.
Oğlum nasıl komutanım?
İyi Celil. Memiş'le çocuklar onu korumaya aldılar.
Night.
Doktor!
Celil!
Kordon.
Celil!
Kordon.
Yat Celil!
Doktor! Celil iyi misin ha? Doktor bir şeyler yap doktor!
Aga koruma ateşi açın aga.
Koruma ateşi!
Hadi koruyun beni.
Ateş edin! Celil'i koruyun!
Ah. Geldim sık dişi. Ulan bana bunu yapma Celil. Bak vallahi ölmeye yer mi arıyorsun anlamadım seni. Yeter 10 oldu vallahi. Ölürsen ağzının üstüne çakarım ha. Gebertirim seni, sakın ölme.
Bırak lan beni. Kalk üstümden manyak herif. İyiyim lan ben.
Yat, yat. Fakat abi, bu manyak gene yırttı kefeni. Buna karada ölüm yok ya. Allah'ım ya, şükürler olsun. O söylediğim laflar için beni affet kordon dostum. Gerçekten sevdiğimden söyledim. Sevdiğimden yoksa öyle şey söyler mi insan?
Kasım şerefsizi. Yanında 3-4 kişi daha var. İndirin şu soysuzları.
Hadi lan. Sıkıştık çıkıyoruz buradan.
Seninle hesaplaşacağız yüzbaşı.
Şerefsizler kaçıyor. Hadi yürüyün hadi. Koş. Koşun. Kaçmayın lan. Kaçmayın. Koş. Dur lan. Dur lan. Kaçma lan şerefsiz.